Camia TV olarak 2025 yılı itibariyle geçerli olan Bürgergeld hesaplamalarını ve ailelerin alabileceği ek ödemeleri derledik, araştırdık. Almanya'da 3 çocuklu bir ailenin vatandaşlık parası toplamı 2083 ila 2425 euro arasında değişiyor. Üstelik bu rakamlara kira, yan giderler ve ısıtma masrafları dahil değil, bunlar ayrıca karşılanıyor.
İki yetişkinin toplam alacağı vatandaşlık parası 1012 euro. 0 ila 5 yaş arası çocuk başına 357 euro, 6 ila 13 yaş arası için 390 euro, 14 ila 17 yaş arası için de 471 euro ödeme yapılıyor. Bu hesaplamalara göre 3 çocuğu da küçük yaşta olan bir aile toplamda 2083 euro, çocukları büyük olan bir aile için de 2425 euroya kadar destek sağlanıyor. Vatandaşlık parası kapsamında bazı özel durumlar için ek ödemeler de sağlanıyor.